Sakin olun. Aboneliklerden lütfen çıkmayın. Yine geri döndüm Brawl Stars'a. Hoş gördük. Brawl Stars'ta uzun gün çekmiyorum. Bakın neler al- aldık. Yeni bir tane karakter aldım. Sakin olun lütfen, sakin olun. Sakin olun. Bakın. Ee, neredeydi? Rosa bu. Ee, sakin ol. Sakin olun lütfen. Stu. Ebru almıştım sana. Edgar. En sevdiğim savaşçı. Jesse. Jesse. Carl. Mortis. B. Tick. Tamam, sakin olun. Tamam, tamam, sakin olun. Mortis. Tamam. Yürü. Hadi yürü. Ve arkadaşlar mega kutular geri döndü. Mega kutular geri döndü. Az önce ben Brawl Stars'a girdim. Gördüm ki bir tane ücretsiz bana mega kutu geldi. Ama ben onu açtım maalesef. Ee, kankalar. Lütfen bakın kızmayın. Ee, aboneliklerini de çıkmak zorunda değilsiniz yani. Açtım dükkanda. Oha dedim. Ücretsiz. Öyle bir söyledim ki. Mega kutular geri döndü yine. Kutular e, iki bin yirmi ikide e, kapandı, yasaklandı. Geri döndü. Bir tane de yasaklandı. Şimdi döndü. Bakalım kutular ne zaman yasaklandı? Geldi ya ama burada kutu gelmiyor arkadaşlar. Ama yemin ederim geldi. Bir tane ben aldım. Allah Allah, ben de dedim. Neyse. Bakın. Burada star hediyesinde bir tane veriyordu ya oynarken. Şimdi iki tane verecek. Oha. Daha yeni gördüm onu. Ve aşamalı açtım. Hatta gümüşteyim. Bakın İmran altında. İmran da bakarsa selam versin. Artık silinmişti. E, yeniden aldım. Yeniden yaptım. Ve bakın Edgar. En sevdiğim savaşçı Edgar. Bunun çoğuları Edgar sevdiği için biliyorum. Kızmayın diye ben başka kart seçeceğim. Mortis seçtim, tamam. Ee, kızacaksınız daha neyse. Ee, e, e, hadi girelim, kızmayın. Lütfen bakın. Please. Please. Sakin ol ya. Zaten çıkmayın abonelikten. Tamam. Bu sefer iyi oynayacağım. Tamam gelin. Yine oynamalım. Şunu alayım ben. Abi açalım.
Bundan sonra Brawl Stars videoları çekeceğiz. Çünkü e, Roblox kapandı ama kanka inanmayın. Biz her gün bir yolunu buluruz. YouTube bile kapandı. Yolunu, yolunu buluruz. <laughs> YouTuber'cılardan baktım. Roblox'ta çekeceğiz tabii. Artık Roblox demeyeceğim. Roblox diyeceğim. <laughs> Neyse okuyun diyemiyorum bile. Roblox tamam böyle diyeceğim. Eskiden dediğim gibi. Abi ne ara? Dur sesini alayım biraz. Ya sıfır yapalım ya. Tamam. Yine böyle daha iyi. Maris gidiyor. Su git. Ultisi var burada. <sighs> Hadi gidelim. Hop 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 gidiyorum ben. Benim adım... Aa, Janet. Janet. Özür dilerim. Seni vurmak zorundaydım. Gel. Burada var bir tane. Abi. Abi yapma lütfen bak. Stu gel. Evet gidelim buradan. Burada ağlıyor bir. Durum. Evet. Janet var. Janet öldürdük. Sigma. <laughs> Görüyor musunuz? Biz Sigma'lıyız abicim. Biraz kötü oynadım mı kötü? Hiç ölmedim mi? Bu arada. Ölmedim değil mi? altmış tane. İki tane star hediyesi. Oy! Gizemli ne be? Oh! Sandım ki efsanevi çıkacak. Arkadaşlar bundan efsanevi çıkabilir mi? Tamam, karakter çıkacak mı? Oo, karakter! Aa, karakter değil, kostümdü. Oy! Oy! Abi yüreğim indi. Abi. Ah. Abi. Dur lan, yüreğim indi. O neydi be? Merhaba Jesse. Abi. Dur. Bu ikinci kostümü. Oyuncak bebek. Jesse. Ben biliyordum ya bir tane bir şey çıkacak. Karakterinden kostüm. Biliyordum ya. Yemin ederim biliyordum. Ben çıkacağını biliyordum. Çünkü Gizem'de de biraz şanslıyız. Efsanesi çok. Neyse ama ben de biraz şanssızız. Yani ben de böyle efsane bir açar açar hiper şarj falan falan öyle. Hiper şarj yok öyle. Böyle şeyler. Evet, dur. Bakın şunlar var ya, bu yedi eşya yıldızı. Bunlardan ben de efsanevi geliyor.
Bakın on beş seviye de yaptılar. Mavi oldu. Evet. Ve Mortis seçtik. Acaba seçelim mi? Tamam seçelim. Bakın nasıl oynuyor onunla. Seçelim. Seçtim. Çift yaklaşma değil. Knockout oynayalım. Ben sandım ki videoyu bitirdim. Allah başlayalım. Brawl Stars. Bravo bravo. Benim adım Brawl Stars. Brawl Stars. Neyse. <sighs> Gidelim yani. Selamünaleyküm El Primo. Gel buraya Penny. Öldürdük. Dur var orada. Gel buraya Emz. Öldürdüm. Bak öldürdüm. Gördünüz mü? Ay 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 yok yok abicim Pam anlaşabiliriz yani. E, sen bizi vurmak zorunda değilsin. Şöyle zıplayalım. Heh. Güzel değil mi? Dur kazandık. E, şimdi gidelim yine. Şuradan geliyor. Burada biraz bekleyelim. Dur. Geliyor Pam. Pam biraz sıkıntılı. Oğlum girip sanki. Git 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 git. Yallah. Yallah salla kafayı. Öldürdüm. Öldürün kardeşler. Abi bitti. Mega kutu. İmran'ın da mega kutu gelse İmran böyle zırt. <laughs> Dur. Evet. Başına on tane kupa aldık. Bu arada e, sezonun bitmesine yirmi gün kaldı. E, kupalar sıfırlanacak ve e, karakterler sıfırlanmayacak, merak etmeyin. E, herkes de sıfırlanacak yani. Çok üzücü. Yeni sezon gelecek çünkü. Bakalım ne sezon olacak ya. Çok meraklıyım. İki kat star hediyesi. Bu arada altı yağmur geliyor. Şimdi iki kat star hediyesi oldu. Birazdan biraz level atlayacaklar. İki tane mesela e, star, iki tane star hediyesi. Abi ben bunu bayıldım ya. Bir tane de karşımda bir birileri haberle e, şey Brawl Stars videosu çektiler. Mega kutu geldi. Star hediyesi iki kat geldi. Video geldi. Ben dedim ki bu ne ya? Sonra da açtım dükkanı. Mega kutu. Sonra da gördüm. İki kat star hediyesi. Allah Allah. Oğlum, garip ya. Brawl Stars'ta böyle bir popülerleşme olur ya. Oğlum çok heyecanladım ha.
O neydi be? <gasps> Bir iki gizemliden Jesse'nin kostümü geldi. Yüreğim indi Allah aşkına. Böyle bir sevinç görmedik. Angelo sen öldürürsün. Derli biraz sıkıntılıdır. Lan Frank de mi yaşıyor? Hı. Kanka çok gülen çakallar yani. Aha öldürdün, aferin. Frank. Sözümü diyemedim Frank. Gelin ben ölmeyeceğim bu sefer. Ne bileyim ölür. Ölmem. Spike ölmemeli ya. Spike çok veriyorum. Ben de ölmemeliyim. Edgar'ı öldürmek imkansız. Abi bak Dynamike yapıyor işte. Dynamike. Yürü git. Allah'ım. Ben bunu güçleştireceğim ya. Seviye arttıracağım buna. Nasıl arttıracağız be? Arttıracağız işte. Arttırmak istiyoruz. Ne yapacağız? Arttıramıyoruz. Yani Edgar'la oynamıyorum birazcık. Ben onu seviye arttırmalıyım. O çok güzel olur şimdi. <laughs> Bu arada harita yaptım. Onu siz bilmiyorsunuz ama benimle arkadaşlık ederseniz bilersiniz. Önce benimki arkadaşlık edin. Brawl Stars'ta ve haritama beğenin. Ve o zaman elmas kazanıyormuş. Burası sen suya nasıl geldin Allah aşkına? Bu lava. Öleceksin orada. Ha, kaybettik yine. Al işte. Abi yeter artık, yeter yeter. Yeter. Lütfen yeter. İnternet tutmuyor ya. Kapıyı mı açsam ya, ses gelecek şimdi. Heh, oldu. Aa, evet. Neyse bir şey olmaz. Zaten ben hep ona <laughs> basıyorum. Kimse görmüyor zaten. Açıldım mı? Dur kardeşim. Jesse demedik. Yani iki defa oynamalıyım arkadaşlar. Kazanmalıyım bu arada. Ve iki kat veriyor musun? Abi çok güzel ya. Teşekkür ederim Supercell. Deprem gibi olduğu gibi yapıyorum. Edgar biraz kötüydü. Carl'ı seçelim bence. Edgar sen gösterirsen.
Şimdi böyle daha iyi oldu bence. Hayır ya, başka harita seç. Ha yok, ne kadar ne kadar karalını oynuyoruz biz. Yani Edgar gibi değil o, güçsüz oynuyor. Onu seviye arttırmalıyım Edgar'a. Arttırmak için güç lazım. Bunu yapmalıyım. Dur, Brock gel. Brock var. Eskiden yumurtalar vardı ya, şimdi yok sanırım. Çünkü bulamıyoruz. Selamünaleyküm. Evet, böyle vuralım. Ee, evet. Vurdum. Yaptım. Ne yaptım? Yaptım. Evet. Yaptım işte, yaptım. Ha, şuraya gel Brock. Brock'u Carl güzel olur. Aha, ultisi güzel. Bunun ultisi güzel. Ben bunu hoşuma gidiyor. Kazandım. Bul. Çok güzelsin. Yıldız oyuncu benim. <coughs> Tebrik ederim kardeşim. Yıldız oyuncu oldu. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi böyle yaptım. Böyle keseceğim. Oturalım. Yallah. Sayı tutuyor. Böyle konular. Poco var. Aa, Poco'nun insanlık hali. Poco'nun insanlık hali. Çok hoşuma geldi bu arada. Hmm. Nom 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 nom. Yes. Tamam, şimdi burayı hızlandırmak için. Neyse abi. Hızlandırma koymak istedim ama koyamam. Çünkü olmuyor, yapamıyorum. Güzeldi. Hızlandırma CapCut'ta yapıyorum ama bilmiyorum nasıl. Wow. Her neyse arkadaşlar, video sonra.